Selamun aleyküm canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben iyi değilim. Çok sıkıldım, çok bunaldım bu pandemiden dolayı. Vallahi deliresim geliyor. Neyse bugünkü e, konumuz kudurmakla ilgili. Gerçekten çok kudurduk. Yani öyle bir kudurduk ya, kudurduk ki Allah da belamızı verdi sonunda bizim. Aha da eve eve tıkandık kaldık. Evlere hapis olduk. Yani e, öyle kudurduk ki sormayın. Evlenme teklif etti. Yesi Seyit Partisi. Sözümüz olacak. Ay organizasyon lazım. Nişan yapacağız. Ay mekanlar hep dolu dolu. Düğünümüz var, dış çekim için mekan bakıyoruz. Paraşütle mi atlasak, ağaca mı çıksak, yok denize mi dalsak, yok en değişik bizimki olsun canım. Ayrıca düğün öncesi bir de kredi çekelim. Bir de o girsin bize. Evimizin ist- evimizin Instagram'ın en pembik evi, pembik pembik evler var ya bir de. İşte yok düğünümüz herkesin ağzı açıp bırakacak bir düğün olsun. Gelecek yirmi yıl kredi ödeyelim olsun varsın değil mi? Ay hamileyim cinsiyet belli oldu partisi. Ay doğurmadan bebek geliyor partisi. Ay sancım geldi çabuk organizasyon şirketi ben doğurana kadar odayı Versailles Sarayı'na çevirsin. Bakın annesinin paşası, babasının varisi. Yok evimizin prensi kaka yaptı. Aa babası çükünü kopardı. Şehzademizin dişi çıktı. Yaş günü geliyor altı ay var ama konsept yetişir inşallah o güne kadar. Bakın börek yaptım. İşte bakın tatildeyiz. Bakın kahvaltı yaptım. Yok kahvaltı keyfisi. Aha kumsalda ayaklarım. Aha da makyaj yapıyorum. Çok kudurduk çok. Dünya bize otur evde söyle. Sade bir hayat yaşa da şükretmeyi unuttuğun sağlığın, gösteriş yapmaktan kaçırdığın zamanın, hayatında abarttığın her mananın muhasebesini yap dedi. Yapıyor muyuz? Ya ben yapıyorum valla. Bu da benim yorumum arkadaşlar. Yaşam tarzımdan e, konuşma şeklime kadar bir abartı bir şımarıklık yaşamıyorum. Ne oldu bizim ah, ah mütevazi Türk milleti? Vallahi kimse şükretmeyi unuttu. Gerçekten herkes şükretmeyi unuttu. Milyon dolarların olsa ne fayda. Hadi gidelim tatile. Avrupa'ya mı, Asya'ya mı? Ah işte elini yüzünü yıka oturursun evinde. Böyle ya. Aa, böyle oturuyoruz işte evimizde. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Elimizi yüzümüzü çalıyoruz. Oturuyoruz anam. Evde ne kaldıysa dolapta pişir. Lokantada yemek beğenmeyen millet, aşçı garson azarlayanlar, makyaj görüntüsünü Instagram'da paylaşanlara ne oldu? Ee, hiçbiri yok ortada. Var var da laf olsun diye, gösteriş olsun diye yapıyorlar. Yani yapacak bir şey de yok yani. Ne yapacaksın? İşte bu bize büyük bir ders olsun mu oldu zaten. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Vallahi gerçekten resmen mahvolduk kız. Ne olacak bu halimiz? Vallahi ben çok daraldım yani. Gerçekten çok daraldım. Allah bize bir ders verdi. Kudurdunuz, aha da oturun şimdi aşılarınızı oturun e- evde diyor. <laughs> Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Atam da kudurmaya da uydu vallahi. Aşınızı da oturun. Aşınızı vurunun. Kudurmanın.